Merhaba arkadaşlar. Bugün MBLOCK'ta karakteri kendimiz yönetebiliyoruz. Şimdi ilk önce kodları göstereyim. Arkadaşlar ilk önce burada olaylarda boşluk tuşuna basınca yukarıya getiriyoruz. Ben burada zaten yaptım hepsini. Yapıp size göstereceğim. En sonunda da nasıl olduğunu göstereceğim. İlk önce boşluk tuşuna basılınca getiriyoruz. Burada çeşitleri var. İlk önce yukarıya getiriyoruz. Sonra burada sol ok, sağ ok, aşağı var. Onları getiriyoruz. Sonra bunlar için bir çeşit kod yapmamız lazım. Burada da hareket bloğuna gelip ilk önce x'i 10 değiştir getirip burada sol ok için x'i eksi 5 değiştir yapıyoruz. Sonra bu 90 yönüne dönü de eksi 90 yönüne dön yapıyoruz. Ve buradaki altta dönüş tarzını sağa sola dönebilsin yapıda buraya getirince bu sol ok olmuş oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi de çok sola gitti. Nasıl sağa gidecek arkadaşlar? Bunda da solun zıttı sağ ok için burada da x'i artı 5 değiştir ve 90 yönüne dön yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi sağda gidebiliyor. Yukarıyı söylemiştim. Yukarı. Ben yine de tekrar söyleyeyim. 5'i y'yi artı 5 değiştir. Burada gördüğünüz gibi. Ve bu 90 yönüne dönü 0 yönüne dön yaptığımız zaman tam dik olduğu için tam yukarıya gidebiliyor. Şimdi aşağıyı söyleyeyim arkadaşlar. Aşağıda da yukarının zıttını yapıyoruz. Mesela y'yi yukarıda artı yaptıysak aşağıda y'yi eksi 5 değiştir yapıyoruz. Ve zıttı, yukarının zıttı olduğu için aşağı bu sıfır yöne 180 yönüne dön yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi göstereyim nasıl hareket ettiğini. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bu kodlamalarda daha başka videolar da olacak. Şimdi başka videoda görüşmek üzere.